Vites düşürürken revmatch yapmak. Yani devri eşitleme. Şimdi motosiklette biliyorsunuz ki gazın kapanması frenlememizde çok fayda sağlıyor. Yüksek hızda giderken de vites düşürürken eğer debriyaja basıp vites düşürüp birden bırakırsan debriyajı, bir alt vitesin devri düştüğün vitesten çok daha yüksek olacağı için motosikletin arkaya aktardığı güç eşitlenmeyeceğinden dolayı lastiği anlık kitleyip bırakıyor. Böyle şöyle bir şey yapar, sallatır. Onu engellemek için vites düşürürken ara gazı verip aynı anda debriyajı bırakmak. Ve bu zamanla yapa yapa oturacak bir şey. Doğrusunu yaptığını nasıl anlarsınız? Vites düştüğü zaman öne yığılmazsın. Ani frene bas çek yapmışsın gibi böyle kafan öne uçmaz. Ve sesinden anlarsın. Sesini nasıl emin olabilirsin? İşte İnternetten videolar izlersin. Vites düşürme sesine bakarsın. Nasıl düşüyor ses? Aynı sesi yapabiliyorsan revmatch'i doğru yapıyorsundur. Revmatch'in doğru yapılması bu arada motora da yararlı bir şey, sağlıklı bir şey. Zincire aşırı yük bindirmiyorsun. Debriyajına aşırı yük bindirmiyorsun. E bu da motorun kullanım ömrü açısından, sarf malzemelerinin daha az aşınması açısından önemli bir şey.